Selamlar. Sizleri Survivor çeyrek finallerine götürüyorum. Haydi gidelim. Hazır Beykoz'a geçmişken bana göre İstanbul'un en iyi ikinci dönercisi Bayramoğlu'na uğruyorum. Karnım aç değil de bir yarım attım. Alana geçtim. Alana geçtiğimde röportajımı vermek üzere yerime doğru yürüyorum. Burada Tuğba, Senem ve Crazy Sedat abimle karşılaştım. Tuğba ve Senem'i özlemiş gibi yaparak sarıldık. Röportajımı verdim. Doğuş ve Sevgi'ye doğal davranın, video çekeceğim diyorum. Böyle davranıyorlar. Ardından Batuhan geliyor. Çılgın hareketler yapıyor her zaman olduğu gibi. Batuhan'ı bir tık özlemişim. Burada size parkuru gösteriyorum. Televizyonda göründüğüne göre oldukça uzun. Ve best of'larda bunu iki kat koştuğunuzu düşünün. Hemen ardından yarışmacılar gelmeye başladı. İlk başta Batuhan geldi. Ardından Adem gelmişti ama onu çekememişim. Fotoğraf çekiliyordum. Ardından Ayşe geliyor. Ve son olarak da Volki abim geliyor. Her gelenin Murat Ceylan'a sarılması veya öpmesi gibi bir zorundalık. Burada eski anlar görüyoruz. Bütün elenen yarışmacılar ağlıyor. Ardından eşleşmeler yapılıyor. Adem'le Ayşe oynayacaklar. Ayşe 1-0 öne geçiyor. Adem şaşkın. Fakat eski kurt durur mu? Yapıştırıyor cevabı. 5-1 ile adını yarı finale yazdırıyor. Bir sonraki eşleşmede ise Volkan'la Batuhan'ı görüyoruz. Aynı skorla 5-1 ile Batuhan da Volkan'ı geçerek yarı finale adını yazdırıyor. Burada Batuhan'ın tribününü görüyoruz. Güncel Beşiktaş tribününden daha iyi. Ardından kaybeden ikili yarı finale adını yazdırmak için tekrardan oynuyor. Ayşe ve Volkan yarışıyorlar. Ayşe 1-0 öne geçti. Total skoru 4-1 yaptı. Fakat Volkan pes etmiyor. Volkan atışını yapıyor ve Volkan oyuna devam ediyor. Ayşe'nin belinde bir sakatlık var. Ayşe, geçmiş olsun diliyoruz. Ardından doktorumuz Mr. Erman kendisine iğne yapıyor ve oyuna devam etmesini sağlıyor. Şu kamera açısına bakın. Caner Erol, gel de kamera açısı gör. Oyun devam ediyor. Skor 4-4. Bakalım kim kazanacak derken Ayşe 1 yaptı. Volkan 1 yaptı. Volkan atıyor, Ayşe atıyor, Volkan atıyor, Ayşe atıyor, Volkan atıyor ve Volkan kazandı. Volkan 4-1'den geri gelerek 5-4 oyunu kazanıyor. Ardından 1-5'li oyun daha oynanıyor. Volkan bunu 5-0'la kazanarak kızına kavuşuyor ve adını yarı finale yazdırıyor. Benim o anda gitmem gerektiği için görüntüleri dünyanın en iyi kanalı TV8'den aldım. Teşekkürler TV8. Sizin şampiyonluk adayınız kim? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Gelmişken bir de takibinizi alırım. Kendinize çok iyi bakın.